Bir başka soru var, izleyicimizin sorusu. Sema Hanım diyor ki iyi Ramazanlar, iyi akşamlar. Hocam size bir sorum olacaktı. Alkol satılan yerden yiyecek içecek almak haram mıdır?
Bu soruya şu hadisi şerifle cevap verelim. Buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz, men ra'a minkum münkeren felyugayyirhu biyedih. Bir yerde akla ve dine aykırı bir şey görürseniz e, onu bizzat elinizle gideriniz. Gücünüz yetmiyor, elinizle gidermeye gücünüz yetmiyorsa dilinizle onun doğru olmadığını ifade ediniz. Ona da gücünüz yetmiyorsa e, kalben o işi onaylamayın, buğz edin ve zâlike zaful iman. Bu da imanın zayıflığının işaretidir. Yani şimdi içki satan yere arkadaş kapat bu dükkanı bunu diyemem. Böyle bir yetkim yok benim. Ha? Varıp e, arkadaş niye şimdi bu işi Müslüman mahallesinde salyangoz satılır mı, niye böyle diyorsun filan demeye de gücüm yetmiyor. Öyleyse alışveriş yapmam. Bu üçüncüye gücüm yetiyor ama.
Evet, ölçü bu.
Ölçü bu. Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam.